Tohum depoları boşaldıktan sonra İsmail'le geliyoruz. Gübreyi, tohumu dolduruyoruz.
Yine zor iş bana kaldı. Bunlar canımı çıkaracak benim.
Çıkarmaz, çıkarmaz. Ben sana yardım ederim.
Ekmek olmuyor. Çalışmamız gerekiyor. He, bu arada bir de bir şey var. Ben <clears throat> son on gündür, on beş gündür traktörün üstünde sürekli çalıştığımdan böyle e, kasislerde göbeğim sallana sallana dün bir tartıldım, yedi kilo üç yüz gram zayıflamışım.
Erimiş. Ay maşallah.
Ellerine kadar verdi. Bir altmışı ne şampiyon verdiler.
Hala neler vardı deme.
Çok güzel.
Allah.
Ana nerede bu motorlar da nerede?
Kanka eskiden de işte onlar gale.
elli ben.
Şimdi kalmadı.
He. E, bu da iki bin on üç.
Hala.
Doğru.
İsmail'in sesini duyun motor satıcıları.
Böylelikle biz işimizi devam ettirip gideceğiz.
Evet.
<clears throat> Şimdi e, çalışmak deyince bir notum var. Onu da alayım. Ben sizi fazla sıkmayayım. Kısa keseyim de.
Hemen çalışmış. Selamun aleyküm abilerim, babalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bugün bütün ekip tarlada ekin ekiyoruz. Bir babam eksik, o da diğer ekin yerlerini hazırlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bütün ekip son gaz ekim işlemlerine devam ediyoruz. Kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ramazan dedi ki babam başka tarlada. Şimdi bizim ekip sürekli dönüşümlü olarak çalışıyor. Biz sabah Ahmet'le ikimiz geldik. Ekime başladık, devam ediyorduk. Ahmet biraz sonra gidecek. Müşterilerimiz geldi. Sılajlar, sılaj yüklemesi yapacak. Ramazan hayvanlara İsmail, Yunus bakıp geldiler. Biz onlarla devam edeceğiz ekim işine. Böyle dönüşümlü devam.
Evet.
Ahmet tarlalara bakacak oradan. Sulama işlerimiz ekin ekip devam ediyor. Şimdi nasıl başlasak? Bir hayat dersi diyelim. Hayatımızla ilgili bir şey anlatayım ben yine. Benim babam bin dokuz yüz kırk dört doğumlu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin.
Bu konuşmamı da gençlere yönelik yapıyorum özellikle. Bizim yaş gruplarımız anlar bir şeyler de siz gençler daha bir şeyler anladığınız yok. Benim babam, babası öldüğünde dokuz aylık bir bebek kalıyor. Anadan akkasız, babadan şapkasız kalıyor. Gariban, çok garibanlık çekiyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Almanya'ya gidiyor. Madenlerde çalışıyor yedi yıl falan. O zaman için kazandığı parayla tarla almaya başlıyor. Gençler şunu demek istiyorum. Yani siz görüyorsunuz bütün ekipman her şey denk de böyle bir dünya yok. Benim babam teyemmüm edecek toprağı yokmuş, teyemmüm edecek. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Biz de çalışmak. Burası yüz bir degarlık bir tarla, yüz degarlık. Buralar falan hep satın aldık.
Evet.
Satın aldık, birleştirdik. bin dokuz yüz doksan yılında ben evlendim. Daha Ahmet yoktu o zaman. doksan bir yılında bu tarlamızın kenarındaki tarla satılacaktı yine. E, almamız gerekiyordu. Paramız da yetmedi. Düğün falan ettik. Allah razı olsun, annesine dedim. Hanım şu altınları falan dedim takmakla olmuyor ve de dedim tarlayı alalım. Aldık, tarlayı aldık, büyüttük. Yıl bin dokuz yüz doksan iki. Karşıda Bir derin kuyu vurduk. Biz Altıntaş bölgesinde o yıllarda ilk defa bu bölgeye derin kuyular vurulmaya başlandı. Burası kıraç, susuz, kötü bir araziydi. yüz elli dört metrelik bir kuyu açtırdık buraya. Açtırdık da kuyulara ödediğimiz paralar büyük meblağlarda idi. Evimizde arabamız yoktu, taksimiz yoktu. E ben Ahmet yaşında değildim. Artık bir arabamız olsun, taksimiz olsun, gönül istiyor her şeyi ama üç dört tane biz kuyu açtırdık. Babam rahmetliye ben zırlardım. Ya baba bu kuyulara bir dünya para veriyorsun, bize bir taksi alıvermiyorsun falan fıstık. Derdi ki oğlum deve var bir akçıya alınmaz, deve var bin akçıya alınır. Mekanı cennet olsun yine.
Amin.
Neyse ilk defa biz doksan dört yılında bir Doğan S L X'le başladık hayata. Ondan önce ulaşımımız traktörle git gel derken kuyuyu açtırdık. iki bin yılında bizim havaalanımız yapılırken yapılan arazi çok güzel bir torf toprak, gördüğünüz gibi simsiyah bir toprak. Pistin yapılacağı yerin toprağını dökecek yer aradılar. Biz, ben de bu tarlaya o zaman için beş bin kamyon falan toprak döktürdüm. Bedel ödedim mi? Ödemedik. Bedelsiz. on gün buraya paletli dozer çalıştı. Aydın abimiz vardı, o dozerci. O düzeltti. İki günde graydar. Ve hayat böyle devam etti gitti. Elhamdülillah. Bir şeyler olmuyor. Hep çalışmak, alın teri, mücadele, koşturmaca. He, ben de şimdi babam gibi biraz temkinli davranıyorum. Niye davranıyoruz? Biz de neslimize, çocuklarımıza bir şeyler bırakabilmek, daha güzel şeyler bırakmak. Yoksa ben en güzel jipi alırım, istediğim gibi biner dolaşırım. Ama hedef nedir? Hedef karşıya varmaksa bu traktör de varıyor, bu da varıyor. Yani her şey istediğimiz gibi olmayabiliyor gençler. Her şeyin bir bedeli var. Çalışmamız gerekiyor. Çok çalışmamız gerekiyor. Biz bu tarlayı toprağını çektirdikten sonra çok verimli bir toprak oldu. Bu şekilde e, devam.
Evet.
Artık bu sene buraya makarnalık bir buğday ekiyoruz. Allah nasip ederse seneye buranın tesviyesi yapılacak. Düzenlemesi biraz daha düzgün bir hal alacak. Böylelikle biz işimizi devam ettirip gideceğiz.
Evet.
<clears throat> Şimdi e, çalışmak deyince bir notum var. Onu da alayım. Ben sizi fazla sıkmayayım. Kısa keseyim de.
Emmim çalışmış.
Koca Ali'le diye bir niki olan arkadaşımız demiş ki tilkinin kırk hikayesi var, kırkı da tavuk demiş. Vallahi benim tavuk da var, hindi de var, çeşit çeşit anılarım var. Mesela <laughs> hani gezmek dedik ya, geçen yıl Ordu'ya gittim. Ordu'nun Boztepe'si vardır. En meşhur yere. E, yüksek de bayağı bir yer. Teleferikle çıkılır. Benim sizin bilmediğiniz bir yanım var. Yükseklikten çok korkarım ben.
Hayatımda bir sefer uçağa bindim, bir sefer helikoptere bindim. Bir daha da cesaret edip binemiyorum. Kulağımızın dibinde, bakın şurada bize beş yüz metre uzakta havaalanı var. Uçağa binmekten korkuyorum. Uçağa binmektense yayan yürümeyi yeğliyoruz. <laughs> Şimdi teleferiği arkadaşlarla buluştuk biz. Biletlerimizi aldık, bindik. Boztepe'ye çıkacağız artık Ordu'da. Ben nasıl bindim ama başladım tekbir getirmeye, kelime şehadet getirmeye. Gözlerimi kapattım. Boztepe'ye vardık. Vardık da dönüş mümkün mü? Vallahi dolmuşla indim. Teleferiğe binemedim. Yani hep yemek değil anılarımız.
Evet.
Böyle kısa kısa anlatacağım. Bir de genç kardeşlerimiz sağ olsun çok selam istiyorlar. Ben bütün videolarda herkesin video şeyini, e, yorumlarını okuyorum.
Yorumlarını.
Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Bak listeyi yaptım. Birkaç liste var hafta hafta. Mesela o koca Ali kardeşim hep yemek demedin, bugün yemek anlatmıyorum. Ali Sarı Çivril'den selam söylemiş. Gökhan Sisli Tokat. kırk bir Tarkan Almanya. Erkan Çelik Van. Mehmet Ataş Gazi Antep. Eren Köprülüoğlu Kastamonu. Özay Koçataş Manyas. Ali Emre Aslan Biga. Halil İbrahim Rusya. Ali Özkan Ödemiş. Tunahan Acar Çavdarhisar. Musa Can Kozluca. Mustafa Enes Kuzuluk Kayseri. Mehmet Yaprak Şanlıurfa. Şerafettin Şanlı Konya. Toprakcan Irmak Ankara. Muharrem Can Yozgat. Bu hafta bu kadar. Önümüzdeki hafta kalanlara selam söyleyeceğiz.
Evet.
Biz şimdi işimize devam edeceğiz. Rabbim cümlenin kazancını bereketli eylesin.
Amin inşallah. Ağzına sağlık.
Alın teri olmadan ekmek olmuyor. Çalışmamız gerekiyor. He, bu arada bir de bir şey var. Ben <clears throat> son on gündür, on beş gündür traktörün üstünde sürekli çalıştığımdan böyle e, kasislerde göbeğim sallana sallana dün bir tartıldım, yedi kilo üç yüz gram zayıflamışım.
Erimiş. Ay maşallah.
Rejim yaptım mı yapmadım.
Evet.
Ama hareketlilikten zayıflamışım bir miktar.
Maşallah.
Bakın göbeğim de biraz erimiş. Mutluyum. Şimdi bineceğim traktöre, devam edeceğiz.
Evet.
Yunus arkada, atom karınca. Ben orada işimize bakacağız.
Evet.
Hadi size kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Allah kolaylık versin. Çok sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Ağzına sağlık.
Gel şu mimleri de bir göster ver hemen bu
Göstereyim abi. Şimdi Tigem'in Emin Bey buğdayını ekiyoruz.
Evet.
Dekara yaklaşık otuz ila otuz beş kilo arasında bir tohum atışımız oluyor. Şöyle Özdöken'in H M B on altılı değil mi bu?
Arkasında yazıyor, arkasında.
Evet, H M B on altı sıralı mimzeriyle ekim yapıyoruz. Gübremizi doldurduk. Tohumumuzu doldurduk. Bismillah dedik zaten, sabahtan beri bir ekim yapıyoruz. Şimdi tekrardan ekime devam ediyoruz abi.
Evet. Şöyle marşa basalım.
Disklerimizi falan yenilediydik. Bunları da gösteren sağlıklı.
Ha, videoda zaten biliyorsunuz disklerimizi yeniledik. Şu anda sağlıklı bir şekilde hepsi dönüyor.
Evet.
Güzel bir şekilde ekim yapıyor abi.
Bu sezon bittikten sonra hortumları yenileyem galiba.
Bir tanesi tersini.
Evet, hortumlarda
Azıcık bir iki tanesinde eks eksimi var.
ha, yıpranma oluyor.
Adamlar geldi mi önce beni görüştür.
Hı hı.
Ondan sonra
Bana seferberlik.
Sana seferberlik ilanı, köye gidecek.
o Kütahya'daki tonaj derse kantara göt altında şu dokuz tane at onu.
Erkunt'u götürüyor artık.
Ben ondan hesaplaşırım.
Ha.
Ya.
O şekilde. Amcamın da dediği gibi kimse bir yerden mü, e, mucize beklemesin. Çalışıyoruz. Ekmeğimizin peşindeyiz. Girdiler her ne kadar fazla da olsa biz üretmeye devam edeceğiz. Geleceğimiz için üreteceğiz. Kendimiz için, devletimiz için üreteceğiz. Üretmeye devam edeceğiz abi.
Ramazan'ım çakmak alabilir miyim?
<laughs> Tabii.
Söz verdim çünkü sigarayla görüş gözükmeyeceğim diye.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım, hayırlı işler, kolay gelsin.
Çakmak aldım, ben gidiyorum.
Biz de İsmail'le buradayız. Tohum depoları boşaldıktan sonra İsmail'le geliyoruz. Gübreyi, tohumu dolduruyoruz.
Yine zor iş bana kaldı. Bunlar canımı çıkaracak benim.
Çıkarmaz, çıkarmaz. Ben sana yardım ederim.
Tamam.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Müthiş.
Sen de kilo versin arkada hoplaya hoplaya.
İnşallah. Lan edeceğim ben ya, zaten zayıfım.
<laughs> Her yerin kilo olsa ne olur değil mi?
Ya bu kadar hadi galiba gidiyoruz. Hadi.
<coughs> Bir anda arı dağılır gibi dağıldık. Hadi bakalım, sıra sende şimdi. Bu arada kepçeyi satın aldık. Bunun ön ataşmanını söküp artık gübreleri falan da bundan sökeceğiz. Ama oğlum paket silaj işine girdik bu sene işte. Paket silaj satıcımız oluyor. Gelen müşterilerimize hemen böyle avucunun ortasına alır gibi kıstırıyor. Remo arabaya koyuyor. Ondan sonra koyuyor gidiyor. Yani abi öyle İsmail birazcık şey zor kullanacak. Ama olur, onunla alakalı değil pek. İsmail'im güçlü bir şekilde abi öyle ha.
Açılsa?
Açılmıyor mu? Bir tane çekiş gibi bir şeyle vuram buraya. Getiriyor Ahmet abi.
Dur bakalım da dur dur.
Dur sakin. Biraz, biraz bu tarafa doğru vuracak. Ha. Şimdi yukarı doğru vurabilirsiniz. Bu çok güzel düşünülmüş bir sistem.
Ama dur.
Ama birazcık İsmail'in de dediği gibi e, yıpranıyor. Hah bak açıldı. Zor açılıyor. Tamam işte bu da koyverdi. Yoldayken çıkma derdi yok. Gelince şarkadak kapatıyor falan kendisi. Güzel kullanıyor. Ayağını çek de ok, ayağını çek de ok ayağının üstüne düşmesin.
Güzel. Gösterme gösterme. Bırak gitsin. İnsanlar biliyor zaten.
Evet abi, gidiyorum ben.
Evet abi. L S traktörümüzden de bir anı kalmış sana.
iki bin on üç.
iki bin on üçten kalma bir bereyle çok yakışıyor ama sana.
Çok sağlam. O zamanlar var ya bir güzel eşantiyon verdiler var ya.
Değil mi? Yeleği, poları, şapkası, eldiveni.
Öyle poları bunlar yumuşak.
Değil mi?
Ana şimdi bunlar da.
Aynen. Ellerine kadar verdi. Ya atlısı.
Hala neler vardı değil mi?
Ne eşantiyon verdiler. Çok güzeller.
Vallahi.
Ana nerede bu motorlar da nerede?
Kanka eskiden de işte onlar galiba.
Eldiven.
Şimdi kalmadı.
He. E bu da iki bin on üç.
Hala.
Doğru.
İsmail'in sesini duyun motor satıcıları. Seslensen ya.
Seslenmeyeceksin. Yapmıyorlar, ne yapalım?
Gittim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kepçeyi indir acık.
Nerede kal?
Kepçeyi acık indir.
Roma'ya geldik ya.
Vay. Vay. İsmail iyi kalkıyor ha.
Acar ters sarıldı.
Değil mi?
O acar. Acar ters sarardık galiba kepçeyle. Hop.
Kü. Senin tersler de sarılacak değil mi?
Ha ya.
Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık.
Gel.
Evet İsmail'im. Kaldık baş başa.
Ne yapalım?
Ekeceğiz, bitireceğiz, biz de gideceğiz değil mi?
Üç.
Ekin ekmek sevdiğin işler arasında mıdır? Az mı seviyor?
Az.
<laughs> İnsanlar ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Dünya yansa İsmail'in bir avuç diyor samanı yanmayacak gibi davranıyor. Nedir bu? İsmail'in hayattan bıkkınlığının sebebi nedir diyorlar.
Bıktın galiba ya.
Neden işte? Bunun bir sebebi olması lazım. Yüzün gölgede kalıyor, şöyle açayım. Sebebi nedir bunun?
Sebebi yok.
Yok mu? Sebepsiz yere mi bıktın? Oğlum şükür de şükür. Her halimize şükredeceğiz.
Yok lan, tarlada tokattan değil, hayattan çiğişindim ben.
İşte hayatta da diyorum. Şükretmemiz lazım. Ne derdin var da bıkıyorsun? Onu açıkla. İnsanlar hangi derde düştün? Dermanı arayan, bulmaya çalışan.
Dermanı yok.
Yok mu bu der, derdin dermanı? <laughs> Allah derman versin İsmail'im. Yazık vallahi, dermansız bir derde düşmüşsün. Ne olduğunu da söylemiyorum. Allah inşallah dua edem abi.
Bir Ahmet abim biliyor benim cümleyi, bazısı da şimdi bilmiyor.
Öyle mi? O senin yakının özelin midir? O yüzden mi ona paylaşıyorsun?
Bacı var.
Vallahi Allah iyi la. İyi la İsmail'im. Şimdi İsmail.
He.
Şu çuvalların ağızlarını açıp hazırlaya koyayım.
Hadi.
Ben videoyu burada durdurayım. Daha sonra mimzerin üstünde, traktörün oralarda ekim yaparken videoyu devam edeyim. Sen Yunus çok güzel geçiş yapıyor biliyor. Sen de yapabiliyor musun?
Evet, çok değerli takipçilerimiz, ekimin artık son aşamasındayız diyebiliriz. Son depoyu da doldurduk. Remomuzda hiç buğday gübre kalmadı. Şöyle ekimin nasıl gerçekleştiğini Remo'ya binip size göstereyim. Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz depolara doldurduğumuz gübre ve buğday şöyle. Şu görmüş olduğunuz dişliler yardımıyla şu borulara iletiliyor. Daha sonra borulardan tohum yatağını hazırlayan diskler toprağı havalandırıyor. Sonrasında ise havalanan toprağın altına bu görmüş olduğunuz borulardan tohumluk buğdaylarımız dökülüyor.
Dönerek bir ekim gerçekleştiriyoruz. Bu sırada yürüdükten sonra bir dahaki sırada şu tekerin bırakmış olduğu ize traktörün sağ ön tekerini denk getiriyoruz. Teker çizgisine ekimimizi gerçekleştiriyoruz abi. Bu geçen sene sıfır tohum satın alıp ekip kaldırdığımız bir tohum. Videonun başında da söyledim. Tigem'in Emin Bey isimli kırmızı makarnalık buğdayı. Biliyorsunuz bunu separatörden, eleme makinesinden geçirdik. O videoyu da kanalda izleyebilirsiniz. Tohumluk hale gelmiş oldu. Bu sene de Allah'ın izniyle bunu yetiştirdik mi? Seneye yine sıfır tohum alırız. Sıfır tohum ekeriz. Bir sene sıfır, bir sene sıfırdan çıkan tohumla bu şekilde ekim yapıyoruz. İsmail, Yunus köye gittiler, malum hayvanlar gelecek. Hayvanlara bakmak için köye doğru gittiler onlar. Şunu açam abi. Bir elle kamera tutup bir elle çuvalı boşaltmak epey zahmetli bir iş. Bunu kapatabiliriz. Ses yapmasın. Şimdi sıra bunda. Evet abi, tohumumuzu boşalttık. Şimdi geçen sene videodan hatırladığım kadarıyla emmoğlum dediği de bilezik geçirmek kaldı. Bu kenarlarda, dönüşlerde boşluk kalan yerlere dört köşeye gideceğiz, gideceğiz, geleceğiz, gideceğiz, gideceğiz, geleceğiz. Bunun adına da bilezik diyorlarmış. O zaman da garibime gittiydi. Şimdi bu cümleyi, bu terimi kullanmak hoşuma gitti. Şöyle Tohumumuz da bitmek üzere. Evet, gübremiz de tam böyle ucu ucuna yetecek gibi duruyor. Sabah dokuzda başladık ekime. Tahmin ediyorum ki saat beş falan olmuştur. Hemen bir telefonumu çıkarıp bakayım abi. Saat dördü yirmi geçiyor. Tahminimce beşte bitecek. Evet. Makinemizin disklerini burada kaldırdık. Şimdi geldiğimiz yerden bir daha gideceğiz. Enlemesine. Bu işlemi sanıyorum ki dört kere yapacağız. Bir de bu tarafından geleceğiz. Bir de giderken bir daha buradan gideceğiz. Böylelikle tarlada ekilmedik yer kalmayacak. Şimdi Ekim'de sizin görebileceğiniz pek belli bir şey yok. Baharda buğdaylar filizlendiğinde gelip burada bir drone uçuracağım. O drone'u uçurunca her traktör gidişini, bu bilezikleri, sırayı böyle güzel bir şekilde görebilirsiniz. Ekim hatası var mı? Ekilmedik yer kaldı mı? Bütün bu ayrıntıları o zaman görebiliriz. Şimdi ektik. Bizim buralarda garaladık derler. Şimdi garalandı. Allah'ın izniyle güzel, nizami bir ekim oldu. Dediğim gibi baharda buğdaylarımız çimlenince o zaman ekildik, ekilmedik yerler belli olur. Şimdi ister istemez dönüşlerde traktör tekerleri iz yaptığı için böyle bilezik geçirirken burası çok hopluyor. Kamerada titreşim, sallanma, sarsıntı olursa şimdiden kusura bakmayın abi. Yalnız bu videoyu izledikten sonra sizden ricam, geçen sene çektiğimiz arpa ekim videosunu da bir izleyin. YouTube'da video çekim kalitesi anlamında bir ilerleme kaydetmişiz, bir yorumlarda yazın. Yani özellikle bunu sizden istiyorum. Aynı içerik. O zaman arpa ekiyorduk, şimdi buğday ekiyoruz. O zamanki video çekim kalitesiyle şimdiki video çekim kalitesi arasındaki fark var mı? Varsa nasıl bir fark var? Bunu bize bir yorumlarda yazıverin abi. Hadi bakalım. Şimdi şu ortası boş kaldı. Buraya böyle köşelere gidip geldikçe dolduracağız. Buradaki benim görevim tohumu, gübreyi kontrol etmek.
Şimdi şurada önde böyle cam paneller var. Tohum seviyesini gösteriyor. Tohum bitince görmüş oluyorum. Ama ona dönüp dönüp bakmak lazım. Bir de hep her zaman güven olmuyor. Bu taraf böyle daha çok tur atıyor ya dönüşlerde. Hep böyle sola sola dönüyor. Sola dönünce bu taraf daha çok tur attığı için bu tarafın buğdayı daha hızlı bitiyor. O yüzden bu taraftan böyle buğday çekmek gerekiyor. Sol taraftan sağ tarafa. Öyle olunca buradaki zaten insanlar dikilsinler diye buraya da yer yapmışlar. Burada bir insanın dikilmesi zaruri oluyor. Videonun başında emmimin dediği gibi de yalnız sarsıntıdan kilonuz varsa fazlalık kilola gelip burada o fazlalık kiloları atabilirsiniz. Bunun yanı sıra böbreklerde taş, kum, kis ne varsa sallana sallana hoplaya hoplaya hepsini dökebilirsiniz abi. Biz ekime bu ikinci tarlamız yüz kırk dekar olmuş olacak burayı bitirince. Yeni başladık sayılır. Rahatsızlıkları veya fazla kiloları olan takipçilerimiz varsa yani şurada bir iki gün ekin ekemin, Allah'ın izniyle bütün dertlerinizden kurtulursunuz abi. Şimdi videoyu ben burada sonlandırmak istiyorum. Çok konuştum. Kafanızı ağrıttım. Videoya son veriyoruz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere abi.